Güzel bir fotoğrafla Cristiano Ronaldo geldi. beş beceri, beş zayıf ayak olması muazzam bir şey. beş zayıf ayaklı Ronaldo'yu çok severiz. Zaten Ronaldo'nun kartları genelde FIFA'da da dört zayıf ayak olsa da beş zayıf ayak gibidir her zaman. Özelliklere geldiğimizde bitiricilik bölümünde konuşmuyorum. Yani muazzam bir bitiricilik. Hızlanma ve sprinti doksan doksan, daha bunun üstü olmazdı. Olsaydı çok pahalı bir kart olurdu. Çeviklik, denge ve driblingi de bence Dinamo için yapılmış bir kart. doksan dokuz zıplama, doksan yedi kafa isabetiyle muazzam bir fiziksel orana sahip. Karta Dinamo'yu basıyorsun abi. doksan beş hızlanma. Çeviklik dengede uçuyor. Dribbling muhtemelen doksan dokuz oluyordur. Yani tadından yenmez. Zaten bitiricilik bölümüne ihtiyacı olmadığı için pası da artacak bu arada. Yani kart hakkındaki yorumum direkt yani tek değil çift elle. Yapmayana yazıklar olsun diyorum. Yani şu adamı yapmayan adam ne yapacak ki daha oyunda yani?